Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan Can. Yepyeni Microsoft Psycho video oynayan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile Can turnuvasında çeyrek finalde arkadaşlar, e, çeyrek finale geçmiş arkadaşlarımız ön elemeye atlatıp çeyrek finale geçmiş arkadaşlarımız bugün karşılaşıyor arkadaşlar. Kazanana sekiz kişiden oluşuyor. Kazanana Royal Pass hediye ediyorum. Bu arada arkadaşlar Ali var, YouTuber biliyorsunuz, bugün onun maçı var çeyrek finalde. Sniper'la karşılaşacak. Onun da dublajını koyacaktım ama maalesef ses kayıt almamış. O yüzden e, daha doğrusu benim sesimi alıp onun sesini almamış. O yüzden direkt geçiyorum abi. E, sizler de katılmak istiyorsanız aşağıda yorumlara e, yazıp videoyu beğenip kanalıma abone olduktan sonra yorumlara yazdıktan sonra ayrıca Instagram'a da yazarsanız şansınızı arttırırsınız arkadaşlar. Bana Instagram'dan da ulaşırsanız Instagram adresim de has nokta can elli iki yazarsanız bana ulaşırsanız sizler de katılabilirsiniz. Şimdi videoyu beğendiyseniz arkadaşlar hemen geçelim e, videomuza, V S'mize. Çeyrek final turunda e, Ali versus Sniper başlasın. Evet arkadaşlar, V S'miz başladı. Şu anda Kido'yu izliyoruz. Şu anda altı sıfır önde arkadaşlar. Maça erken başladı. Çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere zaten YouTuber kendisi. Rakibini çok kolay indiriyor burada da. Güzel bir kayma hareketiyle devam ediyor arkadaşlar. Kesinlikle ben e, Infokido'nun yeneceğini düşünüyorum ama Sniper'da izleyicimiz arkadaşlar gerçekten o da iyi oynuyor aslında. Ön elemeleri güzel bir şekilde geçti ama Info karşısında bence şansı yok bundan sonra. yedi sıfır önde şu anda Infokido. Büyük ihtimalle yarı finale ismini yazdıracaktır zaten. E, benim de favori gördüğüm e, bir isimdi. E, Sniper'a da çok... Evet, burada da alıyor Sniper'ı. Sniper'a da çok e, böyle dedim hani kendisinin iyi olduğunu. Biraz motive ettim onu ama e, yine de şu anda sekiz sıfır yeniliyor. Evet, Sniper'ı izliyoruz şu anda. Sniper güzel bir kayma hareketi. Kido affetmiyor abi. Adam affetmiyor. Şu anda dokuz sıfır oldu arkadaşlar. dokuz sıfır önde. Rekor bir sayı da gelebilir bu arada çeyrek finalde. Zaten ben Infokido'dan bekliyordum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oynuyor. E, dokuz sıfır önde. Şöyle bir izleyelim. on oldu arkadaşlar. on sıfır. Bu arada e, sesini kapattım arkadaşlar videonun. Daha e, iyi dinleyebilmek için, benim sesimi iyi duyabilmeniz için. Ama sonraki maçlarda açarım. Evet, çok güzel saklandı. M yirmi dörtte denemesini yaptı. Evet, ilk, ilk sayısını aldı arkadaşlar Sniper. Infokido yine geliyor arkadaşlar. Şöyle bir e, uzaktan izlersek burada çok daha güzel bir şekilde izleyebiliriz. Evet. Buradan atışını yaptı.
Şu anda atışını yapacak ama doğru anı bekliyor. Sniper da göstermiyor bu arada. Gösterirse alır. Evet, aldı. Şu anda arkadaşlar on bire sanırım on bir oldu. on bire bir önde arkadaşlar. Evet, on bire bir önde. E, farklı bir skorla yeneceğini zaten tahmin ediyordum. Evet, burada on iki yaptı. on iki bir. Gerçekten arkadaşlar YouTuber'larla oynamak istiyorsanız gerçekten zorlayıcılar. Ali'nin de burada zorlayıcı olduğunu biliyorum. Zaten kendisi de tecrübeli ama görmedi şu anda. Kenardaydı, görmedi. Evet, şimdi gördü. Evet. Sanırım arkadaşlar e, Sniper oyunu bıraktı galiba. on üçe bir oldu. Erken bir e, şey izliyoruz ama daha dört dakika var. dört buçuk dakika var. Değişebilir. Şu anda bıraktı sanırım. Ama şu an bırakmamış da olabilir arkadaşlar. Küçük bir sorun da yaşıyor olabilir. Şu anda neyle karşılaştım ben dermiş gibi sanki. Ama ben döneceğini düşünüyorum. Evet, döndü arkadaşlar. Küçük bir orada problem yaşadı herhalde, başkasıyla konuşuyordu ama şu anda aldı arkadaşlar.
İnternetim çekmiyordu abi yoksa.
Skor on beş iki oldu. Hala her şey değişebilir. Hala her şey değişebilir arkadaşlar. Şöyle kiloyu izliyoruz şu anda. Akrep var elinde. Akrep'le bakalım neler yapabilecek. Delikten vurdu abi. Belki rekor gelir arkadaşlar. O yüzden e, kesinlikle her maçın sonuna kadar izlemek gerekiyor. E, Sniper çok güzel aldı burada. E, artık bundan sonra alması lazım. Tabanca var elinde. Ama Ali'nin ben tabancayla da bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Daha önce kendisiyle de oynadım. Ali'yi zaten tanıyordursunuz. Çok güzel dublajları var arkadaşlar. Bu arada dublajlarını da izlemeniz gerekiyor. Şu anda güzel bir e, çalışma dönüyor. Bakalım burada tabancayla alabilecek mi Ali? Evet, Sniper çok küçük bir canlı aldı abi. Infokido bir kez daha. Bu sefer delikten deneyecek şansını. Evet arkadaşlar, rekor gelecek mi? on altıya dört. Abi ses kasman lazımdı burada. Vur abi. Ali son sayıya yükseldi arkadaşlar. on yedi yapmayı başardı. Son kill peşinde on yediye dört maç. Tavayı fırlatarak almaya çalışacak ama bence işi zor yani. Evet. Buradan belki bir dönüş olabilir. Ali'nin artık alma şansı çok zorlaştı. E, süreye oynaması lazım. Aslında burada taktiksel bir hata yapmaması için. Sağ tarafındaydı, görmedi. Tabii biz gördüğümüz için ekrandan. İzleyici modundan göründüğü için arkadaşlar.
Vur vur vur. Ali artık vurman lazım. Evet. altı. Bundan sonra bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Vur artık vur. Tabi bunun e, işlemciyle de alakalı olduğunu unutmayın arkadaşlar. İşlemciniz iyiyse sizi vuramıyorlar arkadaşlar. Veya siz vuruyorsanız çok daha hızlı bir şekilde e, öldürebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Daha önce yaşadığımız e, şeylerden biliyorum. Bazen vurduğunuzu bile almıyor. Bu e, pinginizle de alakalı olabiliyor. Vurduğunuz bile sayılmayabiliyor arkadaşlar. P U B G Mobile'de bu arkadaşın da F P S'i bayağı bir yüksek galiba. Şu an sekiz oldu. Artık sayıyı al Ali. dokuz beraberlik de gelebilir bundan sonra. Ne olacağı belli değil ama bence yarı finale ismini yazdırdı. Ama ileride Fatih gibi rakipler bekliyor ve son sayısını da aldı Ali. on sekize dokuz bitti maç. Güzel bir maçtı. Ali kolay yendi. Zaten favoriydi bu maçta. Bakalım neler olacak son iki maçlarda. Evet, bir konuşalım bakalım neler söylüyorlar. Güzel bir skor arkadaşlar. Hatırlatma yapalım. Evet, yeniden beraberiz.
Şöyle.
Bir açılsın video. Şöyle oyuncularla yeniden berabere gelelim.
Tamam.
Ali'yi de kaydedelim şöyle. <clears throat> Sniper gelmiyor mu ki? Burada büyük ihtimalle ses kabul etmeyecektir ama sesler burada keselim isterseniz. Çünkü sesler artık bundan sonra e, kaydolmuyor arkadaşlar. Benim sesim kaydolurken arkadaşların sesi kaydolmuyor. Ali, sesin kaydolmayacak büyük ihtimal. Tamam kanka. E, kolay bir maç çıkarttın ya.